Here we go, here we go, here we go again. Yeah!
Yaz geldi şimdi herkes güneş gözlüğü takıyor. Niye? Niye? Güneşin zararlarından korunmak için. Ya bırak, ben bilmiyor muyum seni? Millete hava atmak için takıyorsun o gözlüğü. Arkadaşım tipsizsin işte, daha hala neyin peşindesin? Bunu takıp cep telefonuyla yandan böyle fotoğrafını çekince düzelmiyor o surat. Yapacak bir şey yok. Sesime ne oldu benim? Sesime ne oldu benim? Sesime ne oldu benim? Ağzını burnunu kırarım. Tek, bu kadar teknoloji de iyi değil ya. Bir de kapalı mekanda takmıyorlar mı bu merete? E, takıyorlar işte, ben de onu diyorum. Onları görünce geriliyorum. Sen de geril. Yapmayın bunu ne olur. Huylanıyorum işte. Bunu takıyoruz. Bodrum'a gidiyoruz. Gördüğümüz ilk turiste diyoruz ki You have a very beautiful eyes. Very, <laughs> very beautiful. Ve- Very. Ver artık sen de kardeşim, sabahtan beri maymuna çevirdin beni. Düzeltsenize sesimi lütfen. Rica ediyorum. Güneşten korunmak ya da şık görünmek için değil de nereye baktığı anlaşılmasın diye takan adamlar var. Bunu takıyorlar, biniyorlar otobüse. Ay beyefendi arkamdan çekilir misiniz lütfen? Arkanız mı? Hiç fark etmemişim. <laughs> Hiç arkanızı şey, şey yapamamışım. Görememişim. Gözlükle ben şu tarafa bakıyordum. Evet, evet. Bunu taktığınız zaman sorulara verdiğiniz cevaplar da değişiyor. Karizmatik cevaplar verme ihtiyacı hissediyorsunuz. Nasılsın diyorum adama gözlüksüzken. İyidir abi hamdolsun. Sen nasılsın, iyisin inşallah diyor. Gözlüğü takınca bak. Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz.
İyi olmaya çalışıyormuş. Maaşlı işini sordum sanki. Yamuk. Bir de bunun böyle kızlar için olanları var ya, kocaman böyle at sineği gibi olanlar var. Onları taktığınız zaman kızlara, kızlara diyorum burada. Onları taktığınız zaman Arımaya'ya benziyorsunuz, haberiniz yok. Hiç şık değil. Ben ilk güneş gözlüğümü ilkokulda kullandım. Abimin bir polis gözlüğü vardı. Onu alıp kaçırıp okula gitmiştim. Ben trafik kolundaydım. Ondan tabii trafik gözlüğü, şey polis gözlüğü. Bu trafik kolunda olduğun zaman koridorda koşan çocukları durduruyorsun aman kaza olmasın diye. O kollar neydi öyle ya? Sivil savunma kolu vardı. Bu hani kovalar var ya. Ne kovasıydı o ya? Alev kovası, ya, yangın kovası. Onların içine işerdik. Yangın çıktığı zaman söndürmek için. Öğretmenlerim izlemiyordur herhalde bu videoyu. Yeşilay kolu vardı. Yeşilay kolunda da kolonya içen çocukları öğretmene ispiyonluyorduk. Bırakmaya çalışıyorlardı. Arkadaşım velhasıl takmayın bu gözlüğü diyorum size. Takacaksanız da böyle ağır çekim hareketler, böyle değişik tavırlar olmasın. Biz birbirimizi biliyoruz, tanıyoruz.